Korkutuyor beni şu kalbimdeki sessizlik. Durgun bir deniz mi bilmem. Hırçın dalgalarında boğulmaktan korkarım. Sessizliği huzur, sessizliği mutluluk belki de. Ama sessizliği gizli bir sevda içimde. Bağırmak istiyor, haykırmak istiyor. Ah garip kalbim, onu iyi tanırım. Sakın sevmesin kimseyi. Sessizliğiyle kalsın. Kimi severse vazgeçmek zorunda kalırım. Yaşadığım yer gurbet. Sevgi rüzgarları yok. Rüzgarlara hasret. Ya fırtına koparırsa içimde? Aman ha! Tutsun kendini. Yoksa ben yarım kalırım. Yarım kalırım. Yarım.